Yeter derler. Ve bu güzel e, nişan yüzüklerimizi değerli Beşiktaş Kulüp Başkanımız Fikret Orman'la beraber takmak istiyorum.
Hadi başkanım buyurun.
Bir fotoğraf çekebilir mi? Bir fotoğraf çekebilir mi?
Evet. Başkanım.
İstiyorsanız günü bildirin. Memnuniyetle benim misafirim olun. Ailece kimse şeyini, organizasyonu başkanım söylesin. Ee, çok da şeref duyarım. Her ne kadar Tuna Fenerbahçeli olsa da <laughs> gelinimiz Beşiktaşlı olduğu için.
Annesi Beşiktaşlı.
Evet, evet, evet.
Ama çarşıdan akrabayız başkanım.
Ee, memnun olurum. Ne zaman istiyorsanız.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Yeniden bekleriz.
Buna düğünü yaptığı yerde bulduk hocam.
Mangalı burada.